Merhaba, ben Funda Tekelioğlu, klinik psikolog, psikoterapistim. Sizlerle bugün pandemi sürecinde yeni duruma uyum sağlamaya çalışırken cebimize neler koyduk onlara bakacağız birlikte. Başlangıç noktasına gidecek olursak eğer uzun süre evlerde kaldık. Birdenbire evlerde kalmaya başladık ve bu eğitim öğretim için kısa sürede olsa neyi nasıl yapacağınıza dair bazı sorulara cevap aradınız. Ön çalışmalar yaptınız ve hızlı bir şekilde çocuklarla uzaktan bağlantı kurdunuz. Uzaktan nasıl çalışıldığı, bu çalışmanın sonuçlarını da yaşayarak öğrendiniz. Şimdi yine yaşayarak öğrenebileceğiniz bir sürecin içine giriyorsunuz. Çocuklarla karşılaşacağınız yeni eğitim öğretim yılında bir sürü şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyorsunuz. Hepimiz yaşadıklarımızla bağlantılı olarak aslında değiştik, dönüştük, yani öğrendik. Umarım öğrenmişizdir hepimiz. Biraz psikolojik nedenlere bakmak istiyorum sizinle beraber. İnsanoğlunun devamlılık ihtiyacı çok eski ve evrensel. Devamlılık fikri bizi yaşamla bağlantıda tutuyor. İleriyi tahmin edebiliyoruz böylece. İlerisi için tasarımlar yapabiliyoruz, tasarımlarda bulunabiliyoruz ve bu bize güven veriyor. Yani dünle bugün arasında, bugünle yarın arasında bir köprü oluşturuyor devamlılık. Bir felaket olduğunda ise bu devamlılık bozuluyor çünkü bu köprüler yıkılıyor. Yani benle sonraki ben arasında ve dünya arasında bağlantı kopuyor, karışıklık oluyor çünkü köprü yıkıldı. Biz de büyük bir kırılma yaşadık. Her şey yolunda olmasa da aşağı yukarı bilindik bir hayatımız vardı aslında. Sürekliliğimiz bozuldu. Biliyorduk. Akşamla ilgili tasarımlarımız vardı. İşte akşam ne yemek yapacağımızı biliyorduk. Hafta sonuyla ilgili planlarımız vardı. Belki tatillerle ilgili planlarımız vardı. Geleceğe dair bazı yatırımlarımız, hayallerimiz vardı ve bunların hepsi birdenbire yıkılıverdi. Doğal olarak da tahmin edilebilir bir hayat ortadan kalktı. Sürekliliğimiz bozuldu. Yani devamlılık kalktı ortadan ve arkasından tahmin edilemez hale geldi. Öncesi ve sonrası arasındaki bağlantı koptu, köprü yıkıldı. İşte biz tüm bu yaşadıklarımıza travma diyoruz.
Hepimiz toplumsal, hatta dünya toplumsal bir travmanın içindeyiz aslında. Yani hepimiz kocaman büyük bir geminin içindeyiz. Ancak her birimiz ayrı yoğunlukta ve farklı hikayelerin ışığında, kendi yaşantımıza göre farklı hikayelerin ışığında toplumsal travmayı bireysel travmalar şeklinde de ayrı ayrı yaşıyoruz. Hem toplumsal hem de bireysel travmanın bize getirdikleri var. Cebimizde neler var bakalım. Cebimizde kocaman bir yeri kaplayan korku ve kaygılarımız var. İkisi birlikte bu sefer. Önceleri, yani pandemiden önce ben korku ve kaygıyla ilgili çalışmalar yaparken ikisi arasındaki benzerlik ve farklılıkların üzerinde özellikle duruyordum ki baş edebilmek daha kolaylaşsın, kaygılarımızı yönetebilmenin yollarını bulabilelim diye. Fakat bu yeni dönemde ikisini yan yana kullanmak zorundayız. Çünkü her ikisi de var bizde ve her ikisi de bir müddet bizimle olmaya devam edecek. Korkuyoruz çünkü gerçek bir tehlike var. Kaygılıyız çünkü belirsizlik devam ediyor. Sonrasına dair bir fikrimiz yok. Geleceğe dair tasarımlarımızdan emin değiliz, endişeliyiz. Bu nedenle cebimizin büyük bir alanını korku ve kaygı kaplıyor. Bizim kaplıyor, hepimizin, herkesin kaplıyor. Şimdi cebimizin diğer kısmında ise bu süreci nasıl yaşadığımız var. Bu süreçten ne öğrendiysek artık anılar birikti. Bir de diğer tarafında ise bireysel ihtiyaçlarımız var. Dedik ya, devamlılığın olabilmesi gerekiyor. Bir köprünün olabilmesi gerekiyor ki kendimizi güvende hissedebilelim. Bunun için de o köprüyü yeniden inşa etmek için de aslında bir takım ihtiyaçlarımız var. Köprüyü inşa etme ihtiyaçlarımız var. O güveni yeniden hissedebilme, geleceği yeniden tasarlayabilme ihtiyaçlarımız var. Aynı zamanda görevimiz gereği o köprüyü inşa etmesine destek olmamız gereken öğrencilerimiz var. Yani bir de sorumluluklarımız var. Bu yüzden eğitim öğretim yılında, yeni eğitim öğretim yılında önümüze gelen her şeye iki yönlü bakmamız gerekiyor. Ben ve diğeri. Ben, bana ne oldu bu sürede? Ben ne yaşadım? Neler öğrendim? Ve şu anda ne durumdayım?
Diğeri, yani karşımdaki çocuk veya genç öğrenci, ona ne oldu? O neler yaşadı? Nasıl yaşadı? Ve şimdi ne durumda? Eğer biz bu yeni dönemde her iki taraftan da bakabilirsek ve baktığımız yerden gördüklerimizi doğru kullanabilirsek, işte o zaman sürekliliği sağlayacak köprüyü inşa edebiliriz. Çocuğa güven duygusunu aktarabilir, içinde bulunduğu durumla baş etmesi için kolaylıklar sağlayabiliriz ve ancak bundan sonra öğretme işlemine geçebiliriz. Ancak o zaman öğretmeye başlayabiliriz. Bütün bunların farkında olmak ne işe yarayacak? Kısaca ona bakalım isterseniz. Bir kere şunu bilmek zorundayız ki önceden bildiğimiz, tanıdığımız çocukların yeni halleriyle karşılaşma olasılığımız çok yüksek. O kurallara uyan, belki uyumlu çocuk ya da akademik başarısı yüksek çocuk, gelecek vaat eden çocuk, sınıfın zorlu çocuğu, muzip çocuk, akademik başarısı ortanın altında olan çocuk, haylaz çocuk, pek de umut vaat etmeyen çocuk aynı çocuk olmayabilir. Bu çocuk farklı demeden önce aslında gelişim dönemlerine bakacağız ama oraya da bakmadan önce bu çocukların pandemi sürecinde neler yaşadıklarına dair bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Yani çocukları yeniden öğrenmemiz gerekiyor. Öncelikle herhangi bir aile üyesi ya da yakını öldü mü? Eğer ailede bir ölüm varsa, Covid olabilir, başka bir nedenden olabilir. Mutlaka nedeni. Evde, ailede hasta var mı? Yani Covid olan bir yakını var mı? Veya başka bir hastalığa sahip biri var mı evde? Çocuk aile üyelerinden birinden ya da ikisinden ya da hepsinden birden bu süreçte ayrıldı mı? Ayrı kaldı mı? Kaldıysa ne kadar süre kaldı? Biliyorsunuz ki sağlık sektöründe çalışanlar, sağlık görevlileri bu süreçte çocuklarından oldukça uzak kaldılar. Hatta onlara dokundurtmadılar bile, kendilerini göremediler bile. Ya da sağlık personelinin de dışında bu pandemi sürecinde bizler evde oturabilirken dışarıda oldukça yoğun tempoda çalışmak zorunda olan bir sürü insan vardı.
Onlardan biri bu çocukların ebeveyni olabilir. Bunları detaylıca anlamamızda fayda var. Çünkü evde olan bu çocukların başına ne geldiyse ve bu çocuklar bu yaşananları nasıl karşıladılarsa, ebeveynleriyle beraber nasıl karşıladılarsa değişimleri de ona göre yansıtacaklar okullarda bizlere. Bunun hemen yanına gelişim dönemlerini tekrar bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü oralarda da bir takım sıkıntılar yaşama olasılığımız çok yüksek en azından. Okul önceki yaşlarda biliyorsunuz zaten çocukların ebeveynlerinden ayrılmakta zorlandıklarını, bunlar son derece doğal gelişim süreçleri. İşte ses, karanlık, yabancılar, hayali yaratıklar, doğaüstü varlıklar gibi şeylerden nasıl korkular yaşadıklarını biliyorsunuz zaten. Şimdi bu yaşananların gelişim döneminin bir parçası olduğunu ve eğer çocuğun hayatında ekstra bir şey olmamışsa gelişim dönemi tamamlandıktan sonra bunların da ortadan kaybolduğu bilgisine sahibiz. Ancak pandemi sürecinde çocuğun gerileme yaşadığını da göz önünde bulundurmak zorundayız. Büyük bir olasılıkla çocuklar gelişim dönemlerinin birkaç basamak gerisine gelmiş olabilirler. Yani korkularına geri dönebilirler. Hatta yoğun bir biçimde o korkuları yeniden yaşamaya başlayabilirler. İlköğretim dönemine geldiğimiz zaman çocukların yalnız kalma, kaybetme korkularının yanı sıra arkadaşsız kalma, aynı zamanda performans kaygısı yaşama ihtimalleri olduğunu da biliyoruz. Yine bu alanlarda pandemi sürecinde gerileme, içe kapanma yaşayabilirler. Orta öğretim, yani ergenlik dönemine geldiğimiz zaman tüm sınırları zorlayıp birey olmaya çalışırken gençler evlere tıkıldılar. Onlar sınırları zorlarken aynı zamanda bazı kurallara da ihtiyaçları vardı. Yani o sınırlar dengeli bir şekilde konulması gerekiyordu ve bizim gencin sınırlarına saygı göstermeyi öğrenmemiz gerekiyordu. Onun sınırları öğrenmesi gerekiyordu ama aynı zamanda birey olmak için de uğraşması gerekiyordu.
Böyle bir dönem, ergenlik dönemi zaten. Ve aynı zamanda da birçok gencin gelecek kaygısı yaşadığı bir dönem. İşte pandemi sürecinde en çok sosyalleşme ihtiyacı olan gençler ne yazık ki ihtiyaçlarını karşılayacak gibi sosyalleşemediler. Tıpkı yetişkinler gibi, ama biliyorsunuz ki gençlerin çok daha fazla buna ihtiyacı var. Dolayısıyla okulda karşınıza hiçbir şeyi umursamıyormuş gibi görünen burada özellikle söylüyorum parantez içinde. Çünkü bazen kaygı ve korkular o görünmenin, umursamaz görünmenin arkasına saklanabilir. Kuralları ihlal eden umutsuz gençler bulabilirsiniz. Şimdi çocukların gelişim basamaklarında birkaç basamak gerilemiş olma ihtimalini söyledim size. Sizin de bildiğiniz gibi. İşte bizim o basamakları yeniden inşa etmemiz gerekecek onlarla beraber. Bu süreçte dedim ya, hem kendime bakacağım hem karşımdakine bakacağım. Kendime bakabilmem çok önemli. Kendimizin farkında olursak, yani düşüncelerimizin ve duygularımızın farkında olabilirsek kendimize yardımcı olabiliriz. Aynı zamanda çocukların ihtiyaçlarını da kendimizinkinden ayırt edebiliriz. Bu yüzden son derece önemli aslında bana ne olduğunu bilmek ve ayırt edebilmek. Şimdi özellikle devamlılığı sağlayacağız, çocukta güven oluşturacağız ki öğretme aşamasına geçebilelim diye özellikle dikkat ettiğimiz bu dönemde hiçbir şekilde yapmamamız gereken, sarf etmememiz gereken sözler var. Bunlardan bir tanesi mesela ben de bir kayıp yaşamış olabilirim <clears throat> bu süreçte ve karşımdakine ben de bir kayıp yaşadım, ne yaşadığını anlayabiliyorum dememem gerekiyor asla. Onun yerine benim de bir kaybım oldu, çok zordu benim için. Sen neler yaşadın, neler oldu gibi onu anlatmaya teşvik edecek sorular sormamız gerekiyor ve de dinlememiz gerekiyor. Çocuk sadece anlatarak bile, biz de bütün yetişkinler için de geçerli bu, sadece anlatarak bile kendini iyi hissedebilir. İşte o anlatırken seni anlıyorum kullanılabilecek en tehlikeli söz, lütfen uzak duralım. Hiçbir zaman karşımızdakinin ne yaşadığını anlayamayız. En fazla tahmin edebiliriz. Onda da genelde yanılırız zaten. Bu yüzden hiçbir şey demek zorunda değiliz. Onu sakinleştirmek zorunda değiliz bu aşamada. Sadece sessizce dinleyebiliriz.
Ben bu süreçte belki bana iyi gelen şeyler buldum, keşfettim ve bunu ona söyleyip bir şekilde yardım etmek isteyebilirim. Ben şunları şunları yapmıştım, iyi gelmişti, sen de yap gibi akranların birbirine söyleyebileceği sözleri asla sarf etmememiz gerekiyor. Size iyi gelen ona gelmeyebilir. En önemlisi de biz bunları söylerken karşımızdaki kişi kendisini anlaşılmamış hisseder ve geri çekilir. İçine daha çok kapanabilir. Bazen de agresifleşebilir. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken sözler var. Daha küçük çocuklar için özellikle ağlama, korkma, geçer gibi yine sakinleştirmeye çalıştığımız sözcükler sarf etmememiz gerekiyor. Ağlayabilir, korkabilir ve bunları yaşaması aslında bu süreçte son derece normaldir. Küçük büyük fark etmez. Duygusal sıkışıklık, yoğun duygular yaşadığımızda önce bedenimizi rahatlatmamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Eğer bedenimiz rahatlarsa daha rahat düşünebiliriz, öğrenebiliriz ve çözüm üretebiliriz. O yüzden ilk basamak bedeni rahatlatmaktır. Bedeni rahatlatmanın ilk basamağı, ilk adımı ise nefes almadır. Yani nefes alma tekniklerini büyük bir olasılıkla çoğunuz biliyorsunuz. Nefes alma tekniklerini kendimiz ve çocuklar için kullanabiliriz. Bunu beraber yapabiliriz. Elimizi karnımızın üstüne koyup diğer elimizi de göğsümüzün üstüne koyarak bir nefes alma çalışmasıyla güne başlayabiliriz. 4'e kadar sayarak mümkünse burnumuzdan nefes alacağız ve aldığımız nefesi karnımıza göndereceğiz. Yani karnımızı şişireceğiz. Nefesi aldıktan, karnımızı şişirdikten sonra içimizden 2'ye kadar sayarak tutacağız ve arkasından yine 4'e kadar sayarak yavaş yavaş nefesi bırakacağız. Bırakırken burnumuzdan ya da ağzımızdan fark etmez. Bu işlemi birkaç kere yaptığımız zaman hafif bir gevşeme hissedeceğiz. Peki nefes çalışmasını okul öncesi ilk öğretimin başlarındaki çocuklarla nasıl yapabileceğiz? Hadi karnınızı şişirin, hadi tutun filan demek belki zor olabilir. O zaman oyun oynayacağız.
Şimdi ağzınızın kocaman bir balon olma ihtimalini düşünüyoruz. Yani bir balon olduğunu düşünüyoruz. Şimdi balonu şişireceğiz. Yanaklarımız şişecek. O balonu tutacağız. Ondan sonra da balonu yavaşça bırakacağız. Balonun işi bu değil mi? Şişireceğiz ve bırakacağız. İşte çocuklarla nefes alabileceğiniz küçücük bir oyun. Nefes işlemini hallettikten sonra şimdi bedenimizi rahatlatmaya geldi sıra. Yine çok iyi bildiğiniz büyük bir olasılıkla bir çalışmayı çok kısaca anlatacağım size. Bedenimizi ayaklarımızdan, ayak tabanlarımızdan başımıza kadar bölge bölge önce gerip biraz tutup ondan sonra gevşetmeye çalışacağız. Ne işe yarayacak bu? Kontrol etmemizi sağlayacak. Yani aslında ben kendi gerginliğimi yaratabiliyorum ve bunu değiştirebiliyorum, dönüştürebiliyorum, kontrolünü sağlayacak bize farkında olmadan. Ayaklardan başlıyoruz. Bacaklar, karın, göğüs bölgesi, eller, kollar, omuzlar, boyun, yüz, baş ve mümkünse arkasından bütün bedeni kasıp, gerginleştirip, birazcık öyle tutup arkasından bırakma işlemini yapabilmemiz çok önemli. Küçücük bir örnek. Ayaklarınızın tabanını şimdi yere iyice bastırın. Ayaklarınızı öyle bastırın ki nasıl gerildiğini fark edin. Durun ve sonra gevşetin. Ardından bacaklarınızı iyice kasın, uzatın ve kasın. Öyle kasın ki bacaklarınız acımaya başlasın. Arkasından gevşetin. Baş bölgesine kadar aynı şekilde kasın, tutun ve gevşetin. Bütün vücudunuz bu şekilde gevşemişse eğer artık kontrol sizde. Çünkü bu kadar belirsizliğin içinde kontrol edebileceğimiz küçücük alanlara ihtiyaç var. Peki çocuklarla nasıl yapacağız bunları? Yine oyunlaştırarak Ayaklardan yine başa kadar aynı şekilde. Ayakları bataklığın içinden çıkarmak için uğraşabilir çocuklarla öğretmen. Karnına bir fil basacak, o yüzden karnını mümkün olduğu kadar şişirecek, gerginleştirecek, fil ayağını değdirecek ama hiçbir şey yapamayacak olabilir yine öğretmenlerle. Ellerine limon varmış gibi, ellerinde limon varmış gibi düşünecekler ve o limonu suyunu iyice sıkacak kadar bastıracaklar ellerini ve sular aşağı doğru süzülecek. Bunu hayal edecekler. Parmaklarıyla piyano çalabilecekler mesela. Ya da burna bir tane sinek konacak ama ellerini kullanmadan sadece yüz hareketleriyle o sineği göndermeye çalışacaklar. Kedi gibi gerinebilecekler. Buna benzer oyunlarla çocuğun bedenini gevşetmek mümkün. Böylesine zorlu, kaygılı, tedirgin, yoğun duyguların yaşadığı durumlarda özellikle küçük çocukları sakinleştirmek için temas çok önemli. Dokunmak, sarılmak belki. Ama bu pandemi döneminde ne yazık ki ne dokunabiliyoruz ne de sarılabiliyoruz. Yasak. İşte bunun yerine kendimize sarılacağız ve kendimize sarılmayı öğreteceğiz çocuklarımıza. Biz buna kelebek kucaklaması diyoruz. Yapmadan önce şunu düşünmemizde fayda var. Kendimize, kendimizle ilgili olumlu becerdiğimiz, olumlu yaptığımız bir şeyler bulup cümle haline getirmemiz lazım. Yani ben şunları iyi beceriyorum. Bu işin üstesinden iyi geldim. <clears throat> Bulmakta zorlanıyorsam eğer en kolayı seni seviyorum demek kendime ya da sen özelsin, bunu hep hatırla demek, sen harika birisin demek. Önce bu cümleleri kendimiz için kurgulayacağız. Tabii ki çocuklara da bunları yaptıracağız. Arkasından ellerimizi omuzlarımıza dokunduracağız. Ama şöyle değil, böyle değil, hafif böyle de değil, şöyle omuzlarımızda olacak ellerimiz ve biz yavaş yavaş, burası çok önemli, yavaş olması çok önemli. Tıp tıp. 1, 2, 3, 4, 5, en fazla 6 kere bu cümleyi, bulduğumuz cümleyi söyleyerek kendimizi kucaklayacağız. Yani seni seviyorum. Sen özelsin. Bunu hatırla. Sen harika birisin. Seni seviyorum diyeceğiz. <clears throat> Böylece hem kendimize sarılacağız hem de çocukların kendilerine sarılmasını sağlayacağız. Beraberinde bu olumlu cümlelerin çocuğun iç dünyasını, tabii ki bizi de nasıl gevşettiğine, nasıl farkındalık kazandığına, nasıl güçlendirdiğine tanık olacağız. Ancak ondan sonra öğretmeye, öğrenmeye hazır olacağız. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.